Koşulsuz sevgiyi bilenlerin evleri.
Ben karımla konuşmadan hiçbir yere gitmem.
Sen hangi yüzle buraya gelebiliyorsun ya?
Anne çık şuradan.
Sen hangi yüzle buraya gelip de bir de ben hala onun kocasıyım diyebiliyorsun?
Yani sen aldattın Aziz Uras. Bunu kabul et. Baban değil. Baban değil.
Ben senin yüzünden ölüyordum. Babam bile bu kadarını yapmazdı. Babam bile bu kadarını
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bahar'ı böyle görmek açıkçası insanın içini acıtıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bahar yani kötü bir durumda Bahar. Bahar ağlıyor. Bahar. Bahar ağlama ya sen. Ağlayınca biz de ağlarız. Evet, Bahar'ı kimler izledi arkadaşlar? Bahar yeni bölümün fragmanını derken yalan olmasın arkadaşlar. Bugün oynayanın fragmanı ha. Böyle yani. <clears throat> Bugün kimler izledi peki arkadaşlar? İzleyenleri yorumları bekliyorum ama sizden ricamız videomuzu beğenin arkadaşlar ya. İnsanlık namına kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın.